Bitlis'in Tatvan ilçesindeki dünyanın ikinci büyük krater gölü olan Nemrut Kraterini ve Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'nün üzerini kaplayan sis bulutu seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu. Kendine hayran bırakan manzarasıyla görsel şölen sunan sis bulutunu izlemek isteyen bazı vatandaşlar ise soluğu zirvede aldı.
Bitlis'in Tatvan ilçesindeki dünyanın ikinci büyük krater gölü olan Nemrut kraterini ve Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'nün üzerini kaplayan sis bulutu seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu. Tatvan'da önceki gün etkili olan kısa süreli kar yağışı yüksek kesimleri tamamen beyaza bürüdü.
Yaz aylarında sürekli Nemrut'a gelir giderdik. Doğal manzarasını görmeye gelirdik genel olarak. Bir de kışın çıkalım dedik. Geldik, muazzam bir görüntüyle karşılaştık. Yazınki güzelliğin yanı sıra şimdiki bu doğa manzarası bizi bayağı bir büyüledi.
Bugün ise ilçe merkezinde güneşli hava etkili olurken yüksek kesimlerde ise sis bulutu etkili oldu.
Şu anda bulunduğumuz yer Nemrut Krater Gölü'nün zirvesi. Malum Krater Gölü dünyanın ikinci büyük krateri ve biz de şu anda zirvesindeyiz. Burada muhteşem ve muazzam bir görüntü var. Şu anda arka tarafımızda bulutlar tamamen Krater Gölü'nün üzerine çökmüş durumda. Arka tarafta Tatvan, Ahlat, Adilcevaz ve en önemlisi Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü var. Kar, bulut, sis ve şehir manzarası bütünleşince burada muazzam bir
Öğle saatlerinde şehrin üzerine çöken sis bulutu şehri tamamen kaplarken yüksek kesimlerde ise seyrine doyumsuz bir manzara ziyafeti sundu. Etkili olan sis bulutu Avrupalı Seçkin Destinasyonları Projesi kapsamında mükemmelliyet ödülü alan 2250 rakımdaki dünyanın ikinci büyük krater gölü olan Nemrut kraterini ve Türkiye'nin en büyük gölü olan Van Gölü'nün üzerini tamamen kaplayıp seyrine doyumsuz görüntüler oluşturdu. Nemrut kalderasında göl üzerine çöken bulutlar kalderanın doğal güzelliğine ayrı bir güzellik katarken Van Gölü'nün üzerine çöken bulutlar ve Nemrut zirvesinden bakıldığında Süphan Dağı ise ayrı bir güzellik sundu. Öte yandan kendine hayran bırakan manzarasıyla görsel şölen sunan sis bulutunu izlemek isteyen vatandaşlar ise soluğu zirvede aldı.